Günaydın. Saat şu anda e, dokuzu beş geçiyor. Şimdiye kadar e, her zamanki sabah rutinim. Duşumu aldım. Bugün saçlarımı da yıkadım. Komple banyo ettim yani. E, şu anda saçımda saç maskesi var. E, şöyle bir iki saat falan beklettikten sonra durulamayı düşünüyorum. Ondan sonra günlük makyajıma geçeceğim. Bugün kızım gelecek. Kızım bende uyumak istiyordu bu gece. Bu bana Filiz'in getirdiği, tekrar tekrar gösteriyorum ama şöyle bir şey. Tuğba Türk kahvesi gerçekten çok güzel, çok e, hafif, çok hafif, evet. Şey, Veli Efendi gibi biraz damakta e, sert kalmıyor. Akşamdan unutmuşum kıymayı çıkarmayı. E, bugün e, kıymalı bir yemek yapacağım. Çok et tüketmeye başladığımın farkındayım. Ben aslında bu kadar et tüketmiyorum. E, haftada bir ya da bilemediniz iki haftada bir yeter diye düşünüyorum. Ben şöyle bakıyorum. Bugün değil. Hani haftanın totalinde neyi ne kadar yedim, neyi kaç kilo yedim ona bakıyorum. E, hesabım bu şekilde. Şöyle size daha geçen temizlediğim camlarımı göstereyim. Bilmiyorum yakından görür müsünüz? Sanki hiç temizlenmemiş gibi tozlara, polenlere gelin. Böyle durum arkadaşlar. Bu arada kuşlar artık gelmiyor. Çünkü e, Gümüş fark etti. Kuşlar her geldiğinde buraya gidip onlara e, saldırdı ve artık görmüyorum açıkçası kuşları burada. Korkuttu galiba. E, belki onu başka bir yere koyabilirim. Başka bir pencerenin ağzına, ama Gümüş her tarafta görecektir onları. Görmüş olduğunuz üzere köpük gitti. Bir saniye cama bakmamla beraber köpüğü şey yaptım. Buralar battı ama sonra temizlerim. Arkadaşlar size göstereyim de bakın dün ben buraya artık ellemedim yani. Belki bugün temizlerim ama hava durumunda gerçekten yağmur var. Tek umudum bütün ağaçlardaki polenin bir an önce inmesi. Görüyor musunuz? Şuraya bakın. Sarı sarı polenleri. Ondan sonra hani yıkayalım, bir şeyler yapalım. Şimdi yapacağım. Akşamüstü tekrar aynı olacak. Polenin en yüksek olduğu saatler. Bakalım. Umuyorum bir an önce e, yağmur yağar. Ne yazık ki yemek planımda bir değişiklik oldu. Ben bugün çok sevdiğim e, bir yemeği yapacaktım. Kıymalı bir yemeği. Maalesef yapamayacağım. Çünkü yanlışlıkla kıyma çıkardığımı sanıyordum sabahleyin. Ama e, normal et çıkarmışım. Neyse arkadaşlar, bunları yıkayıp üzerindeki kanı falan aldıktan sonra e, normal bir yemek yapacağım bugün.
Yemeğim bitti. Şehriye yoktu arkadaşlar. Aslında makarna, çubuk makarna kırıp kavurabilirdim ama görüyorsunuz farklı yaptım. Daha yoğun bugün aslında tereyağlı yaptım hepsini. Bu da tereyağlı, bu da tereyağlı. Burada birazcık e, zeytinyağı var. Salatam hala var. Sadece bu değil. Hepsini bitirmeye, tüketmeye çalışacağım. Eti de tüketeceğim. Şunu e, bilemiyorum. Bunu ekmek olarak düşünün. E, şu da e, tarçınlı muzum yine. Biliyorsunuz bu haftayı muz haftası ilan etmiştim. Dolabımda birçok muz olduğu için. Aslında yeşil elma çıkarmıştım ama bu da zaten bir tane kalmış. Neyse. E, şimdilik yemeğim bu. Bugün böyle. Ben hani hep böyle bir ön yargı içerisindeydim ya. Diyordum ya ben acaba sabah erken saatlerinde kahvaltı niyetine böyle yemekler yiyebilir miyim diye. Oluyormuş arkadaşlar. Alışınca her şey oluyormuş. Yeniliyormuş. Şu birkaç gündür e, Chanticleer'den yağ çözücü ekstra sert diyor üzerinde. E, lavanta kokulu e, ürününü kullanıyorum yerleri silerken. Şöyle kovaya biraz su koyuyorum. Ondan sonra bundan biraz ilave ediyorum. Şöyle üç kapak kadar filan. E, bütün yerleri bunlarla siliyorum. Yalnız yer temizliğinden şu anda memnun değilim. Bu, bu ürünle alakası yok. Benim memnuniyetsizliğim sürekli var. Ne kadar da silsem sanki yerlerin temiz olmadığını öyle gelişigüzel üstten aldığımı düşünüyorum ki evde olduğum süreç içerisinde günlük yerleri silmeme rağmen.
Ee, bunun kokusu güzel evet ama e, beyaz sabun gibi yoğun yoğun değil. Ee, ama kokusu çok güzel.
Biraz dedikodu yapalım. Kimin dedikodusunu? Tabii kendi dedikodumu yapacağım. Başka kimin dedikodusunu yapabilirim? Neyse arkadaşlar. E, saat şu anda üçü beş geçiyor. on beş beş. E, bir kahve aldım ve dedim ki kahveyle beraber hani sosyal medyaya bakacağına, şuraya buraya bakacağına bir şeyler söyle. E, bugün saçlarımı maske yaptım arkadaşlar. Bayağı bir beklettim. Hatta yemekten sonra saçlarımı gittim yıkadım. Bayağı şöyle görmüş olduğunuz üzere güzel de oldu. Ama şeyin I M'in serumunu kullandım bugün. Görüyorsunuz. Nivea biraz yapıştırdı ve ikinci günde elektriklendirdi. Ben Nivea'yı bir ara YouTube'da çok görmüştüm. Nivea Soft'u. Almanya'daki YouTuber'lar kıvırcık saçlı bir hatun özellikle onu önermişti. O şekilde saçlarını şey yapıyormuş ama e, Migros'a gidersem bundan mutlaka alacağım arkadaşlar. Gerçekten e, çok sevdim ben bu I M'i. E, daha kullanmak istiyorum. Yani yeni birkaç seferde kullandığım için hemen de bir şey söylemeyeyim hakkında. Ama görüyorsunuz işte böyle ilk görüntüsü. Benim saçlarım biraz geç kuruyor. Mesela şu anda bakıyorum ıslak mı? Aa evet, şuraları ıslak mesela. Tam kuruduğu zaman kendi formuna ulaşıyor. Böyle güzel dalgalı kabarık. Ben böyle yatık basık saçları sevmiyorum. Şu anda zaten birazcık böyle görüyorsunuz. Biraz sonra ya da yarın ertesi gün e, o şey olur. Açılır. Daha güzel buklelerim olur diye düşünüyorum. Şu anda saçlarımı iki ya da üç günde bir yıkıyorum ama benim gözlemlediğim, ben saçlarımı üç gün bırakırsam tamam kökleri yağlanmıyordu, şuydu buydu bilmem neydi, kendi besleniyor da saçlarım inanılmaz kuruyor. Yani şu kuru havada, yani bu havaya maruz kaldığı için saçlarımı aslında ben iki günde bir yıkasam, ıslatsam saçlarım sanki daha iyiymiş gibi oluyor. Neyse arkadaşlar, gelelim beslenmeye. Şimdi ben e, bu beslenme tarzını, günde tek öğün beslenmeyi e, hayat stili yapmak istiyorum ya. E, ben üç ay boyunca kalkıp size videolar çekecek değilim. Çünkü bazen mesela bugün yediğimi belki haftaya bir daha yapıp yerim. E, çünkü bununla eğer sağlıklı beslenmek isterseniz ve bu şekilde beslenirseniz biraz böyle şey oluyorsunuz. Hani bir de mevsimsel beslenmek istiyorum ya, mesela bahar ayında ne yiyebilirim? Onun gibi ona da önem gösterdiğim için. Ee, bir de et, aman yarabbi, bütün menülerimde et varmış benim. Yani mesela bugün aslında kıyma çıkaracaktım. Halbuki elime kıymayı aldım, açtım, baktım. Nasıl oldu da paketler değişti, buraya tekrar öbür et geldi. Ee, onu hiç bilmiyorum. dört gün boyunca böyle e, her gün ne yedim sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra artık bilmiyorum bu YouTube'da ben günlük vlog çeker miyim? Yani şu anda bu özel süreç için ben hani canınız sıkılmasın, hem sizin hem benim evde işte ne yapıyorum, nasıl geçiyor benim hayatım, onu sizlerle paylaşmak istiyordum. Ama e, Ben birkaç hafta sonrasını YouTube'da bilmiyorum. Hani ben buna devam eder miyim, etmez miyim hiç bilmiyorum. YouTube'da olmayı seviyorum. Sizlere bir şey paylaşmayı seviyorum. Sizlerden bir şey almayı seviyorum. Ama benim önceliğim YouTube değil. Yani önceliğim hayatım ve işim. İşime odaklanmam gerekiyor. YouTube'da YouTube'a odaklanırsam işimi aksatırım diye düşünüyorum. Bir de çok yorulurum. Bana da iyi gelmez diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum. Yani şu bir iki hafta sonrası için bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Birden günlük vloglar kesilirse e, bence bu günlük vlogların kıymetini bilin. <laughs> Gerçekten bilin. Belki bir gün çekmem, yine başlarım makyaj, haftada bir gün makyaj, bir bitenlerde, bir ürün yorumlarıydı. Yine o şeye dönebilirim ki zaten kanalımın konsepti oydu yani. Ben öyle başladım ürün yorumlarıyla. Neyse. E, arada böyle e, ürünleri sine katıp hani böyle biraz videoları, vlogları renklendirmeye çalışıyorum. E, ya e, gelelim tek öğün. Bugün sekizinci gündü. Evet, sekiz. Ben on dört gün çekeceğim. Ondan sonrasını artık bırakacağım. Günlük vloglarda olursa görürsünüz. Ha nasıl? Şöyle iki ay, üç ay gerçekten tek öğünü ben hayat stilime getirirsem, hayat stili yaparsam ondan sonra kalkıp size ekstra bir video çekerim. Hani üç ay içerisinde bana ne oldu, ne gibi ne şeyler oldu. Şimdi gelelim bu neredeyse sekiz gün, iki hafta diyelim, bir buçuk hafta. Hani bir hafta aslında, yedi gün bir hafta, evet. Bana şimdiye kadar ne oldu? bir. Sabah kalktığımda kendimi çok enerjik hissediyorum. iki. Saat öğlen yemek saatim geldiğinde gerçekten özen gösteriyorum ve sağlıklı besleniyorum. Gerçekten vücuduma ne girdiyse buna dikkat ediyorum. üç. Yemeği yedikten sonra kendimi tuttuğum süreç içerisinde çay, kahve, e, suyla idare ettiğim şekilde hani biliyorum, aa ben bugün bir buçuk litre su içtim, bu, bu kadar çay içtim, beş bardak çay içtim, bir buçuk litre, bunların hepsini sayabiliyorum. Hepsi kontrollü, yani kontrollü besleniyorsunuz. Diyorsunuz ki bütün gün aç kaldım, o zaman benim bu vücuduma değerli e, besin maddeleri girmek zorunda. Abur cubur yemeyeceğim. Gözünüzün önünde pasta olsa dahi onu istemiyorsunuz. dört. Bütçeniz. Çok bir şey gerekmiyor. Gerçekten gerekmiyor. Hani mesela dün ve evvelki gün ben Coop'a gittim. Orada baktım ki işte yine böğürtlenler olsun, yaban mersini falan o tür egzotik ürünler hepsi, Akdeniz ürün, ürünlerin hepsi, meyvelerin yarı fiyata düşmüş. Yarı fiyat olmasına rağmen almadım. Çünkü şöyle bir düşünce var. Ya ben günde bir tane meyve hakkım var. Yemeğin menünün yanında bir tane meyve hakkım var. E, muz var, elma var. Onlar var şu anda diyorum ve almıyorum. Yani böyle. Gerçekten bütçeye çok faydası. Ben Türk marketine gidip yine maydanoz alacağım. Maydanozum bitti. <laughs> Biliyorsunuz maydanozu ben böyle büyük büyük hani salata niyetine kullanıyorum. Gerçekten. Şimdi benim yaptığım salatanın içerisine her şey girer arkadaşlar. Mesela ne girer? Hmm.
Ya birçok şey girer de e, mevsimi değil. Kalkıp da şimdi mevsimi değil domates almak istemiyorum yani. Yani bütün gün e, vücudum aç. Bir de gideyim mevsimi olmayan bir meyve koyayım da fevrini döndüreyim, bilmiyorum. E, nefsime e, sahip çıkacağım. Mesela arada menemen falan da yapmak istiyorum ama olmuyor. Yani nefis. <laughs> E, neyse belki bakın menemen dedim de onu bu <laughs> hafta yapabilirim. Ama domates zamanı değil. Domates Haziran'da başlıyor değil mi? Ee, başka ne söyleyebilirim bu konuda? Ha, zayıflama şu anda ben kendimde zayıflama hissetmiyorum. Sadece karın bölgemde bir değişiklik var. Karın bölgemde daha böyle bir küçülme var. Onun farkındayım. Çünkü bağırsaklarım boşaldı. Bizim bağırsaklarımız söylediklerine göre bilim adamları bir top sahasının etrafını çevirecek uzunluktaymış. Yani o top sahasını et, düşünün hepsi boşalınca işte karında da bir şey kalmıyor. Ha, zayıfladığımı bunu şu anda gerçekten bir şey söyleyemem. Bunun için hiçbir şey söyleyemem. Bunu sizlerin de görmesini istiyorum. Hani siz fark edeceksiniz bunu. Ben nasıl fark ederim? Gidip e, tartının üzerine çıktığımda bir iki değil de beş altı kilo birden fark ediyorsam o zaman derim ha ben bir kilo, bir buçuk kilo bağırsağımı boşalttıysam, bir kilo da vücudumdaki suyu attıysam demek ki diğer dört kiloyu da vermişim derim. Hani kalkıp da derim ya işte ben üç dört kilo verdim. Bu şekilde söyleyebilirim. Ama kalkıp da bunların hepsini hesaba katarak ben altı kilo verdim de hani size böyle başka bir şeyden girmek istemiyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Neyse onu ileride zaman gösterecek. Zaten göreceksiniz yüzümün küçülüşünden, mesela eski videolarıma bakın. Gözlerimin çöküşünden. <laughs> Ondan sonra bir şey söyleyeceğim. Belki size şey gelecek ama bunun farkında mısınız? Bakın bazen cildim çok güzel, dolu dolu değil mi? Böyle bildiğiniz dolu, pürüzsüz, güzel. Niye biliyor musunuz? Ben o, o gün üç litreyi geçen su içtiğim için. Ne zaman ki iki litre, iki buçuk litre su içtiğimde yüzüm böyle oluyor. Gerçekten. Su içtiğim zaman cildim böyle. Ee, başka galiba bununla alakalı her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Şimdi ben bir güzel kahvemi yudumlayayım. Aklıma da bir şey gelmiyor. Başka ne dedikodumu yapsam ya? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Kanalıma birçok yeni insan geldi. Hepiniz merakla soruyorsunuz. Çok soru soruyorsunuz. Hatta biriniz de dediniz ki soru cevap videosu. Bana Instagram'dan yazanlar, işte güzel mesajlar olanlar, severek takip edenler. Ee, ben zaten dört senedir video yüklüyorum ve dört senedir kendime birçok videodan bahsettim. O videolara bir sürü emek verdim. İstiyorsanız bir dönüp teker teker hepsine bakın. Burada şu anda benim gerçekten hani e, bir şey söyleyecek durumda değilim. Görüyorsunuz halimi. Şu anda evde <laughs> oturuyoruz, koronadayız. E, bir kızım var. İşte boşandım on yedi sene evlilikten sonra. İşte kırk küsürüm. Başka ne söyleyeyim size? Kalabalık geniş bir sülalem var, akrabam var.
Ee, ne söyleyebilirim? Yani başka ne bilmek istiyorsunuz? Bazı şeyleri de bilmeyin arkadaşlar. Yani bazı gerçekten hani e, tamam burada YouTube kanalınız var ama hani benim bir babam var <laughs> hesap vermem gereken. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani her şeyi de bilmeyin. Ben zaten size göstermem gereken bir şey varsa, anlatmam gereken bir şey varsa anlatıyorum. E, ya da gösteriyorum. E, bir şeyleri de eğer göstermiyorsam da, gizli tutuyorsam ya da bundan bahsetmek istemiyorsam de, deyin ki aa, gerekli değil bu sizin için. Ee, çünkü baba var. <laughs> Baba, ey baba. <laughs> Evet arkadaşlar. Başka hmm, ya böyle. Nasıl? Dişleri beyaz mı? Evde doğal diş beyazlatma. Merak ediyor musunuz? Daha bir kere yaptım. Bunu yıllar önce çok yapıyordum. Hatta YouTube'da böyle bir videom da vardı. Müzik eklediğim için arka fonuna. Ee, sonra ben oradan üyeliğimi alınca bütün videolarım sessiz olmaya başladı. Ve e, yorumlar geldi bana, videoda e, ses yok, ses yok diye, bütün ses gittiği için ben neredeyse elli tane videoyu silmek zorunda kalmıştım arkadaşlar. Ee, böyle bir videom vardı ve çok izlenilmişti. Bir kere yaptım, görüyorsunuz. Yani haftada iki kere falan yaparsam. Merak ediyor musunuz? Bilmeyenler, bilenler varsa eski o videomda bana gelen varsa yorum olarak yazsın.
Evet, bugünü de böyle bitirdik. Kızım gelince ben dünyayı unutuyorum. Ee, şu anda akşam kahvesi içiyoruz. Kendimize kahve yaptık. Televizyon sefası yapıyoruz. Şöyle bir göstereyim size içeriği. Böyle loş ışıkta <laughs> hem beyaz hem de sarı ışığın karışımıyla böyle oturuyoruz. Bir de televizyon ışığı tabii ki. Hepinize iyi akşamlar. Yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay.